Video ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ukrayna ve Türkiye'deki araba fiyatlarını karşılaştıracağız. Bakalım Ukrayna'da araba fiyatları nasılmış ve Türkiye'dekiler nasılmış. Aslında ben geçenlerde bununla ilgili bir anket yaptım. Hani bu tarzda bir video ister misiniz diye. Ben şaşırdım. Birinci geldi yani video, Ukrayna ve Türkiye'deki araba fiyatları hakkında bir video istediniz açıkçası. Biz de dedik çok zaman geçmeden en azından böyle video çekelim. Hem de sizin merakınız gitmiş olur. Açıkçası ben de merak ediyordum. Bir araştırma yaptım. Şaşırdım. Yani bazı arabalarda iki katı fiyatlar var. Bazı arabalarda 3-4 katına kadar çıkan fiyat farkları var. Yani o kadar büyük bir fiyat farkı beklemiyordum.
Sen hepsi ikinci el mi baktın?
Hepsi ikinci el baktım. Evet.
Hem Türkiye'nin hem de Ukrayna'nın ikinci el arabaları.
Yani evet. Hem Türkiye hem Ukrayna ikinci el. Çünkü zaten sıfır arabalar şu an yok birçoğu. Fiyatlar belli değil yani, öyle söyleyelim. Direkt arabalarımızla videoya geçebiliriz. Bu arada videoya geçmeden önce şunu hatırlatayım. Bizim seçtiğimiz arabaların fiyatları ortalama fiyatlar. Yani örnek veriyorum. Aynı arabayı 80 bin liraya bulabilirsiniz, 100 bin liraya bulabilirsiniz. Ama 90 bin lira yazmışızdır. Yani bütün fiyatlara bakarak ortalama fiyat yazdık hem Ukrayna için hem Türkiye için. Şimdi videoya geçebiliriz. İlk olarak söylemek istediğim araba aslında Türkiye'de piyasada çok fazla kullanılan bir araba. Renault Symbol 2007 model 1.5 dizel. Ukrayna'daki fiyatı 110 bin grivnaymış ortalama olarak. O da 30 bin TL yapıyor. Türkiye'deki fiyatı da 65 bin TL ortalama. 65 bin 75 bin arasında 2007 model. Peki sence niye böyle fiyat farkları var?
Vergiler farklı ülkelerde.
Sadece vergilerden dolayı mı diyorsun?
Eğer geliş fiyatları her bütün ülkeleri aynıysa ve farklı ülkeleri farklı fiyatlar çıkıyorsa herhalde vergilerde sıkıntı var.
Vergilerde veya enflasyonda sıkıntı olabilir.
Yani.
2011 model Toyota Corolla 1.4 dizel Comfort modeli. Ukrayna'da 250 bin grivna. Bu aşağı yukarı 55 bin TL yapar. Türkiye'de 130 bin 140 bin arasında.
Türkiye'de bir yani 30 senelik Şahin almak yerine Ukrayna'ya gidip Toyota Corolla alabiliyorlar insanlar.
Evet, maalesef öyle. Yani bir Şahin bile 30 bin TL.
Yani evet.
Garip. Ama bu şeyin de pandeminin çok fazla etkisi oldu. Yeni araba üretilmemesi falan.
Evet. Ama şöyle bir şey mesela Ukrayna'da o zaman fiyatlar yani arabayı almak daha zor oluyor. Çünkü Ukrayna'da eğer 500 dolarlık maaşı bu çok iyi sayılır. Aa, Türkiye'de bu hemen hemen asgari ücreti oluyor.
Hı hı.
O yüzden
Yani ama Türkiye'de asgari ücret olarak bayağı düştü yani dolara karşı bakarsak.
evet, evet.
Bayağı düşmüş. İlk defa hatta kaç doların altına düşmüş. 300 doların mı? Öyle bir şey altına düşmüş yani. 350 doların mı? Bir
Olabilir galiba şimdi Ukrayna ile aynı oluyor. Asgari ücreti ve dolar şey evet.
aşağı yukarı. Aşağı yukarı maalesef <laughs> yaklaşıyor. Evet, sıradaki arabamıza geçelim. 2018 model Range Rover. Bu biraz daha üst model.
Hı hı.
Range Rover Velar 2.0 dizel. Ukrayna'daki fiyatı yaklaşık olarak 250 bin 300 bin TL arasında.
Aa, TL.
Hemen hemen 1 milyon grivneye yaklaşık.
Evet.
Türkiye'deki fiyatı ise 1.4 milyon TL'den başlıyor. 1.5, 1.6.
Yani Türkiye parasına 5 tane araba alabilirsiniz. <laughs>
6-7 katı, hemen hemen 6-7 katı yani.
Haydi yani iki tane en azından alıp diğer parayı sadece buraya plakaya ve vergi ödemek için kullanabilirsiniz. <laughs>
Yani bilmiyorum, çok aşırı fazla bu fark. Hemen hemen 6 katı yani.
Yani işte söylüyorum, Ukrayna'da aynı iki tane araba alabilirsiniz. Buraya getirebilirsiniz ve buraya bütün vergileri ödeyip plakaya takıp yani bir araba fiyatına iki araba sahip olacaksınız yani.
Ama ona bakmak lazım çünkü vergilerle aynı paraya gelebilir aşağı yukarı. Aynı olmaz da çok yaklaşır yani.
Yani o yaklaşır ama sonuçta senin iki tane araban olacak.
<laughs> Yani bakmak lazım.
Değil mi o fiyata?
Araba yükseldikçe vergisi de yükseliyor.
Tabii ki.
Getirdiğin zaman da ekstra vergi çıkıyor.
Ama sonuçta sen arabanın fiyatı 6 kat vergi ödemeyeceksin herhalde.
Doğru, aşağı yukarı o kadar ödemezsin.
Yine de haydi iki katı aynısı ödersin.
Evet.
%100 ödersin bile yine de 400 bin liraya sen Range Rover alabileceksiniz.
Evet.
Yani 1 milyon değil.
Siz bunu bir değerlendirin. Biz sıradaki arabamıza geçelim.
Biz yani zaten bir aydır değerlendiriyoruz falan.
Sıradaki arabamız 2014 model Hyundai Elantra 1.5 dizel. Ukrayna'daki fiyatı 200 bin grivna, yaklaşık olarak 55 bin TL yapıyor. Türkiye'deki fiyatı ise 150 bin 170 bin TL arasında. Yani Ukrayna'da 55 bin TL civarı, Türkiye'de 150 bin 170 bin arasında.
<laughs> Üç katı.
Hemen hemen 3 katı.
Evet.
Sırada 2015 Passat. Bu biraz piyasa arabası, hızlı bir araba Türkiye'de. Passat çok satılan bir araba. Passat 2.0 TDI Ukrayna'da 300 bin grivna. Bu yaklaşık 85 bin TL yapar. Türkiye'de ise 290 bin 350 bin arasında. Bu seçtiğimiz araçların kilometreleri falan hepsi birbirine yakın olanlar. Yani fiyat bandından söylüyorum. Örnek veriyorum.
Yani ne kazaymış ne bir şeymiş.
Evet. Düz yani arabalar.
Evet.
Kilometreler yakın. Dizel işte. Dizelse dizel, benzinse benzin. Yani çıkış yılları aynı zaten.
Çıkış yılı da aynı.
Herhangi bir fark yok arabalarda. Sadece aynı arabalar. Farklı ülkelerde fiyatlar bu şekilde. Bir tane daha hızlı bir arabaya devam edelim. Audi A3.
Hı.
Modeli düşük. Bilerek seçtim düşük modelli. Bakalım düşük modellerde nasıl durum. 2004 model 2.0 TDI.
2000 kaç?
2004 model 2.0 TDI Audi A3 Ukrayna'da yaklaşık olarak 42.000 TL'ymiş.
Hı. Hı hı.
O da 150.000 grivna yapar.
Hı hı.
Türkiye'de 80-110.000 TL arası.
80-100 bin TL arası.
80-110.000 TL arasında.
Ha, 110. Yani 2, 2,5 katı farkı var.
Hemen hemen 3 katına kadar ilk çıkıyor. Sırada yine eski model bir piyasa arabası diyelim.
Hı hı.
Citroen C5 dizel 2002 model. Ukrayna'daki fiyatı 34.000 grivna civarı. Yani 10.000 TL yapar. Türkiye'deki fiyatı ise Türkiye'deki fiyatı ise 60-70 bin TL.
Yani 10 bin siz düğün bile yapamazsınız ama araba alabilirsiniz <laughs> Ukrayna'da.
Evet. Yani 2002 model aslında güzel de bir araba. Yani ilginç.
Olabilir. <laughs>
Sırada hepimizin bildiği Fiat Doblo enişte arabası. Ukrayna'da 2009 model Fiat Doblo 1.6. Ukrayna'daki fiyatı 145 bin grivna. O da yaklaşık 40 bin TL yapar. Türkiye'deki fiyatı ise 65-70 bin TL aralığında.
Hı hı.
Burada hemen hemen 1,5-2 katı bir fark var.
Yani.
Çünkü araba Türkiye'de üretiliyor ve ondan dolayı sanırım burada vergileri daha az.
Ama yine de Türkiye'de üretiliyor ama Ukrayna'da daha ucuz. Mı? Mantık.
Yani burada ellerimiz bile takıldı birbirine.
Yani.
<laughs> Karıştı, anladın mı?
<laughs> Yani
<laughs> İlginç ya. Yani en azından ne bileyim bizim ülkemizde üretilen arabalardan en azından daha az vergi alınması
mantıklı ama olmuyor.
mantıklı ama olmuyor maalesef.
Bu ülkede mantık diye bir şey yok galiba.
Ama yine şöyle bir şey var. Burada sıkıntı şu. Belki vergi daha az alınıyor ama ikinci el piyasası aşırı yükseldiği için Türkiye'de işte geçen sene 30 bin TL olan araba şu an 60 bin TL.
Tamam da. Tamam da eğer sen yeni arabalara bakarsan Ukrayna'da salondan araba yine 2-3 katı farkı olacak.
Evet. İki katı fark oluyor maalesef.
En az. En az.
Durumlar böyle yani, ne yapalım? Biz de burada elçiye zeval olmaz, sadece size iletiyoruz bunları. <laughs> Sırada senin sevdiğin bir araba var. 2018 Fiat 500L. Bunlar Mini Cooper gibi arabalar. Biraz daha benziyor yani o tarz.
Evet. Artık sevmiyorum onu.
Küçük arabalar. Sevmiyor musun artık?
Evet. Yok. Başka favorim var, Peugeot. <laughs>
2018 Fiat 500L 1.2 dizel. Ukrayna'daki fiyatı 500 bin grivna. O da yaklaşık 140 bin TL yapar. Türkiye'deki fiyatı ise 180-190 bin TL.
Hı hı.
Yani 50-60 bin TL daha fazla.
O fiyat mı?
Fiyat, evet.
Yine de o Türkiye'de üretiliyor.
Evet. Ama diğer arabalara göre bakarsak 2-3 katı değil, en azından 1,5 katı.
Yani ama yeni araba değil mi? Kaç yılın işte dediğimiz gibi istatistik yeni arabalar biraz yaklaşıyor fiyatlar.
2018 model. Evet, daha çok yaklaşıyor, doğru.
Aa dur.
Tam tersi söyledin sen.
Tam ters söyledik biz, evet.
Yine aslında Türkiye'de sevilen bir arabalardan bir tanesi BMW. 2011 model BMW 525 dizel. Ukrayna'daki fiyatı 350 bin grivna. Yaklaşık olarak 95 bin TL yapar. Türkiye'deki fiyatı ise 350 bin TL.
350 bin.
360 bin, 340 bin öyle gidip geliyor. Gördük ki aslında biraz sıkıntılı.
Sıkıntılı.
Burada bir araba artık şey olmuş aslında Türkiye'de.
Elite. <laughs>
Elit olmuş. Yani Şahin bile, Şahin almak için adam yani 2000 TL'den maaş alsa, 30 bin TL'lik bir Şahin almaya çalışsa kaç ay çalışması gerekiyor?
Yani
Matematiğim yetmedi. 4 kere 15.
15. 15 ay ama hiçbir şey harcamadan, aile olmadan, hiçbir kuruş bile maaşından almadan yani.
Hiçbir şey harcamadan. Evet.
<laughs> 2 sene. Yok, bir sene, 1,5 sene hemen hemen.
O da Şahin yani sonuçta, anladın mı? En kötü araba piyasadaki.
Yani evet.
Şöyle eli yüzü düzgün, biraz tutulur bir arabaya binmeye kalksan 60-70 bin TL'den başlıyor.
Veya sen hayatın boyunca kredi ödeyeceksin. İşlerin olacak mı 10 sene sonra, olmayacak mı? Çalışabilecek misin? Çalışamaz mısın? Yani bir şey mi sağlığına olmuş veya ailene mi bakman gerekiyor? O hiç kimse ilgilendirmiyor. Kredin olacak. Kredi ödeyemezsen yani bedava hapishanede yemek yiyebilirsin.
Yani.
<laughs> Bence o yüzden yani ödemiyorlar, anladın mı?
<laughs> Kredi ödemezse bir şey olmuyor ki, hapse atmıyorlar.
<laughs> Ne yapıyorlar?
Malın varsa icra geliyor, yoksa yok. <laughs> Yani batıyor yani kredi.
Yoksa yok. Yani.
Banka zarar etmiş oluyor aslında. Yani arkadaşlar evet, baktığımız gibi fiyatlar bu şekilde. Bu tarzda daha fazla video görmek istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Eğer kanalımızı yeni keşfettiyseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.